Trakya'da öğrenciler öğretmenlerinin günlerini kutlamanın heyecanını yaşadı. Edirne'de Şehit Asım İlkokulu'nda öğrenim gören öğrenciler Öğretmenler Günü dolayısıyla önce çiçekçiye daha sonra okullarına geldi. Okul girişinde aileleriyle Öğretmenler Günü'nü kutlayan öğrenciler çiçek ve hediyeleri öğretmenlerine takdim etti.
Hiranur, Çiçek. Öğretmenler Günü kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmeni seviyor musun?
Evet.
Benim ismim Alev Kantur. Sınıf annesiyim. Evet, öğretmenimizin hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Bu aldığımız hediyeler <laughs> ona çok küçük bile. Bir hediye aldık, bir de yanında çiçek aldık öğretmenimize. Onlar bizim için çok değerli. Onlar biz anne babayız ama onlar bizden daha çok anne baba. Eğitimi, her şeyi onlardan öğreniyorlar. Yani biz öğretmenlerimizin verdiği eğitimi veremeyiz.
İsmim Elif Muslu. Bugün Öğretmenler Günü. Öğretmenimiz Öğretmenler Günü'nü kutlayacağız inşallah. Bir hediye aldık, yanında bir de çiçek aldık. Öğretmenlik kutsal bir görevdir. Çocuklarımızı onlara emanet ediyoruz. Onlar da bu ülke için yetiştiriyorlar.
Öğretmenler Günü dolayısıyla sabah saatlerinde çiçekçilerde yoğunluk yaşandı. Çiçekçilere gelen öğrenci ve veliler öğretmenlere sunulmak için hazırlanan birbirinden güzel çiçek buketleri arasından tercih yaptı.
Öğrencilerde heyecan bitmez. Yani mutlaka tabii ki 24 Kasım Öğretmenler Günü olduğu için heyecan var öğrencilerde. <clears throat> Bu şekilde senelerden beri devam ediyoruz biz. Aynı heyecan devam ediyor. Öğretmenler herkes sevdiği için, çünkü geleceğimizin temel şeyi öğretmenler, öğretmenler olmasa bu insanoğlu bu şekilde yaşayamaz yani. En çok hangi çiçekler? Buket tarzı olanlar, tek karanfiller, öğrenciler daha çok onu tercih ediyor. Fiyatı biraz iyi, yani ucuz olduğu için onu daha çok tercih ediyorlar. Tabii oluyor, bu şey oluyor yani 24 Kasım iyi bizim için bir can suyu gibi oluyor yani.
Kırklareli ve Tekirdağ'da öğrenciler 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerini hediyelerle karşıladı.
Yeni bir güne başladık. Bugün günlerden 24 Kasım, bugün Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü. Tıpkı Dünya Çocuk Günü'nün özel olduğu gibi, milli bayramlarımızın, dini bayramlarımızın önemli olduğu gibi, gönül bahçemin çiçekleri. Sizlerle olduğum için mutluyum. Sizleri de
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öğretmenim, sizin de Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Vali Bey'in hediye etti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hayatım. Çok teşekkür ederim.
Öğretmenimizin gününü mutlulukla kutladık.